Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Ne açıyorsun kuzum?
Barbie.
Ne almış anneş sana?
Barbie.
Bakalım bakalım bir ne almışız. Aman çok güzel. Ay bak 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 bak.
Ama böyle böyle ne?
Bu neymiş?
Araba.
Aa, tüpçü arabası. Hadi getir açalım.
Ama bunlar çıkmıyor ki. Çıkmıyor.
Getir açalım kuzum.
Bu çıkıyormuş.
Bak buradan açacağız. Bir dakika bir dakika. Şuradan açacağız. Şuradan.
Ama bu daha zor. Çok zor bu.
Tamam şöyle yapacağız.
Ayakkabıları buradan görünüyor. Anne bunun ayakkabısı niye çıkmış? Buradan gözüküyor. Çıkmış çıkmış çıkmış.
Bir dakika anneciğim, bir dakika bir dakika.
Bunları da ben koparayım.
Ne zormuş ya. Bak böyle çıkardık.
Çık.
Dur anneciğim bir dakika. Şöyle çıkaralım.
<laughs>
Şunu da çıkaralım.
Ayakkabıları çıktı. Anne ayakkabıları çıktı bunun.
Ayakkabılarını giydiririz.
Ayakkabıları çıktı. <gasps> Öbür ayakkabısı burada mı?
Tamam, onu da giydirelim.
Öbür ayakkabısı. Nerede nerede? Ama ben giydireceğim. Söz
Ne isim koyalım Elifçim? Ne isim koyalım bebişe?
Bunun adı Deyna olsun. O zaman bunun adı kadın olsun.
Yok. Ne koyalım, ne koyalım? Arkadaşlar ne koyalım?
Bence kedi. Ne?
Ne koyalım?
Pamuk. Tik tok tik tok tik tok. Önce bir de bunu açalım.
Açalım.
Hadi. Ben açacağım.
Aa, buldum. Bunun adı Afife olsun. Afife.
Ama anne.
Kız Afife.
Anne.
Ne?
Ama hep duyunaların adı Afife oluyor.
Bak o Afife olsun. Bu da damat da ne olsun?
Damat da olsun. Damat da.
Ne olsun, ne olsun, ne olsun ya. Aman Allah'ım.
Aa, ben bir kadınım ve herkesi güzel yaparım.
Ne yapıyorsun Elifciğim?
Bunların ayakkabısını giydireceğim ben.
Afife. Onun adı da Ali olsun.
Ali mi? Tamam.
Ali olsun.
Tamam.
Evet, Ali. Ali ile Afife.
Ali. Dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Beğenin, like atın, abone olun.
Tamam bak. Abone oluyorlar. Zaten abone oluyorlar. Niye bağırıyorsun?
Arkadaşlar beğenin.
Bağırma.
Arkadaşlar.
Bağırma.
Niye?
Bağırma. İnsanlar duyuyor.
Neden? Neden?
İnsanlar duyuyor.
Afife. Kız Afife. Ne yapıyorsun? Kız bak Ali gitti. Kız Ali gitti. Ali. Elif ne yapıyorsun Ali'ye? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa, öldürdün Ali'yi. Yazık ona ya. Yazık ya. Elif.
Ne?
Ne yapıyorsun sen Ali'ye? Dövüyor musun onu?
Aha.
Yazık ama.
Kapatasana ayakkabısını.
Kız Afife. Kız kurtarsana kocanı. Kız kalksana oradan.
Ne oldu? Dur şunu çıkarayım. Bu var.
Elbisesini çıkarma. Afife. Oley. Elif.
Zaten şunu sökeyim.
Elif. Elif.
Ne?
Elif arkadaşlarına bir şey diyecek mi?
Yok.
Bir bak. Hadi bir şeyler söyle.
Hayır. Hayır.
Hadi bir şeyler söyle.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Neden?